Ben geldim sana ama engeldi zaman. Kalbin buz gibi benden uzak. Anlattım derdimi bitiremedim. Ağladım ağladım hiç gülemedim. Son çare.
Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece. Tabii tabii. Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük.
Yaz yaz kalemim tükenir. Ne kadar narinsin, kıyamam dokunmaya. Ne güzel gözlerin var, güneşte çalar elaya bak.
Seviyorum lan seni, kalbimin sahibi. Sen yeter ki benim ol, uğruna kul köleyim. İnan bekleyeceğim seni, bırakır mıyım dilimi, gel göster kendini.
Allah.
Benim olmanın şerefine.
Şerefe abi. Af buyur, ben kiminim?
Sen benimsin.
<laughs> Salak salak konuşma abi ya.
Sen benimsin.
Tamam kocacım. Ay ne bağırıyorsun ki abi?
Çocuğumun annesisin.
Lan çocuğu nereye yaptık? Ne diyorum lan ben? Ne annesi be? Baba.
Sen benim oğlumdun.
Baba ben bir şey yapmadım. Vedat göz dikmiş namusumuza. Piçe bak, bir de gülüyor. Bir de gülüyor. Anne sen niye ağlıyorsun ya? Bak bu sefer de gülüyor. İyice kafa yedi bu millet.
Ağzını açıp da bir tek kelime etsene.
Tamam konuşacağım. Galiba Vedat benim kocammış. Aha gitti kadın. Bu da bu.